Herkese merhabalar. Bol sebzeli, bol yoğurtlu, az unlu toz tarhana yapıyoruz. Herkesin kendi evinde kolayca yapabileceği bir tarif olacak. Videomu sonuna kadar izleyip abone olursanız ve beğenip sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Tarhanamın yapımına domatesleri doğramakla başlıyorum. Domatesi oldukça sert ve susuz olanlarından kullanıyorum. Tahmini 1 kilogram kadar domatesim var. Saplarını ayıkladım. 4'e 5'e bölüp kabuğunu soymadan direkt mutfak robotunda püre haline getiriyorum. Ve domateslerin fazla suyunun akması için süzgece alıyorum. Gördüğünüz gibi suyunu süzmeye başladı. Domates suyunu süzerken soğanları hazırlıyorum. Kabuklarını soyup yine soğanlarımı da 4'e 5'e bölüp mutfak robotunda püre haline getiriyorum. Soğanları hazırlarken domates de suyunu süzdü. Hemen domatesi karıştırma kabına alıyorum ve soğanları süzgece alıyorum. Onların da hem fazla suyu hem de acılığı gitmiş oluyor. 1 kiloya yakın kırmızı kapya biber ve yeşil biberimiz var. Yeşil biberimiz kırmızı biberden daha az. Bunların da çekirdeklerini güzelce ayıklayıp doğruyorum. Biberleri de püre haline getirdikten sonra şöyle bir bağ kadar naneyi saplarından ayıklayıp doğruyorum. Nane tarhanaya müthiş bir koku ve lezzet veriyor. Tarhanaya yine bir bağ kadar da maydanoz ekleyeceğim. Bunu da ince ince doğruyorum. Hepsini birlikte biberlerin üzerine ekleyip püre haline getiriyorum. Malzemelerimizi hazırlarken soğanlar da acı suyunu süzdü. Hemen karıştırma kabına alıp yerine son doğradığım malzemeleri ekliyorum. Bunlar da suyunu süzerken haşlanmış 200-250 gram kadarlık nohutumu püre haline getiriyorum. Tüm malzemelerimi karıştırma kabına alıp şöyle biraz karıştırdıktan sonra tuzunu ilave ediyorum. Tarhanamın tuzunu da ekledikten sonra artık yoğurmaya geçiyorum. Bir taraftan un ekleyip bir taraftan karıştırarak yoğuruyorum. Hamurumuz çok katı olmayacak şekilde şöyle sert bir kıvam alıncaya dek un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Çok sıvı olarak da bırakırsak dökmesi ve kurutması zor olur. Nasıl söyleyeyim, şöyle kek hamurundan biraz daha koyu kıvam alması yeterli olacaktır.
Hamurumu yoğurdum. Tam istediğim kıvama geldi. Artık yoğurdunu ekliyorum. Şöyle boldan boldan bayağı bir yoğurt ekliyorum. Süzme yoğurdumu annem yaptı sağ olsun. Bayağı sert kıvamda bir yoğurt hazırlamış benim için. Yoğurdu da ekleyip iyice yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra hamurumun kapağını kapatıp 2 gün mayalanmasını bekliyorum. Bizim evde tarhana ekşi olunca sevilmiyor. Bu yüzden az bekletiyorum. Sizler bir hafta 10 gün istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Hamuru hazırlarken içerisine nohut da eklediğimiz için tez mayalanıp kabarmasını sağlıyor. 2 günde bu şekilde hamur mayalandı. Gördüğünüz gibi göz göz oldu, kabardı. Artık sereceğim. Sermek için çekas kullanıyorum. Üzerine yağlı kağıdı mandallarla tutturup kepçe yardımıyla kalın olmayacak şekilde parça parça döküyorum. Hem alttan hem üstten hava aldığı için çok tez kuruyor bu şekilde. Üstelik de yağlı kağıdın üzerinden çıkarması çok kolay oluyor. Hamurumu döktükten sonra çer çöp toz olmasın diye üzerine bir tülle örtüyorum ve bir gün bekletiyorum. Bir tarafı kuruduktan sonra ters çeviriyorum. Birkaç saatte böyle duruyor. Hamurluğu kalmayınca parçalara böldüm. Birkaç saatte böyle beklettim. İyice kurumasına fırsat vermeden topluyorum. Gördüğünüz gibi hamurluk kalmamış ama hala nemli, tamamen kurumadı. Eğer tamamen kurutursanız ezmesi zor olur. İsterseniz elinizle ovarak ezebilirsiniz. İsterseniz de mutfak robotunda direkt öğüterek ezebilirsiniz. Ezdikten sonra da yine 2 gün güneşte ara ara karıştırarak iyice kurutuyorum. Biliyorsunuz tarhanayı yoğururken içerisine çok fazla yoğurt eklemiştim. Bu yüzden tarhanam güneşte bekleyip kurudukça beyazlaştı. Çok fazla kırmızı renkte olmadı. Eğer kırmızı renkli olmasını istiyorsanız yoğururken içerisine 1-2 yemek kaşığı kadar salça ekleyebilirsiniz. Ya da çorbayı yaparken salça kavurup ekleyebilirsiniz de. Tarhananın çorbası nasıl yapılıyor bununla ilgili videomu da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tarhana iyice kuruduktan sonra içeriye aldım. Biraz serinlemesi için bekledim. Daha sonra kavanoza doldurup içerisine kuru sarımsak ve defne yaprağı koyuyorum böceklenmemesi için. Eğer benim gibi çok sıcak ve nemli bir yerde yaşıyorsanız tarhananızı dolaba kaldırmanızda fayda var. Umarım videomu beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Deneyeceklere şimdiden afiyetler, şifalar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın, hoşça kalın.